Batı Virginia'daki Green Bank kasabasında bulunan ve yıllardır elektromanyetik yayılımı en aza indirmek için katı kurallarla yönetilen Ulusal Radyo Sessizlik Bölgesi ilk kez Wi-Fi kullanımına izin verdi. Bölgenin merkezinde yer alan Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilim Vakfı'na bağlı Green Bank Gözlemevi'nde dünyanın en büyük yönlendirilebilir radyo teleskobunu barındırdığı için 1950'lerden bu yana geniş çaplı sinyal kısıtlamaları uygulanıyordu. Ağustos ayında alınan kararla gözlemevinin hemen yanındaki Green Bank İlkokulu ve Ortaokulu Wi-Fi kullanmaya başladı. Aynı şekilde bölge sakinleri ve işletmelerin de Wi-Fi frekansını sınırlı şekilde kullanmasına izin verildi. Gözlemevi, Wi-Fi sinyallerinin uzaydan gelen dalgalarla aynı bantta yer aldığını ve bilimsel ölçümleri etkileyebileceğini hatırlatarak erişimin kontrollü yürütüldüğünü belirtti.